Dans için uygun boşluğu olan bir mekan, yeniden başlayabilmek için önümüze çıkmış beyaz bir sayfa gibidir. Dilediğinizce doldurabilirsiniz. Ve dans ederken genelde sözcükleri ve renkleri kullanmadığımız düşünülür. Özenli ve dikkatli bir yol arkadaşı, yani tanık, yani terapist, havaya yazdığınız sözcükleri görebilir, renklerini bulmanıza yardımcı olabilir, nasıl da değişip dönüştüğünü size gösterebilir ve berrak, duru yolları işaret edebilir. Yeni olan merak ve cesaret ister. Neyle karşı karşıya olduğunuzu bilmiyor olabilir, hatta korkabilirsiniz. Bir yol arkadaşı, bilgi, birikim ve tutumuyla bu zorlu yolculukta tek başına olmadığınızın güvenini verir. Güven, en çorak toprakta, en cılız tohumun bile yeşerebilmesinin, gelişip ürün verebilmesinin neredeyse tek koşuludur. Sözcükler dans eder ve bir bohçada birikir. Aslında bohçada biriken, bir sonraki yaşantının kolaylaştırıcılığını üstlenmiş çeşit çeşit niyet, dilek ve hislerdir. Bohçalar, istendiğinde açılan, istendiğinde kapatılıp dolabın derinliklerine kaldırılabilen el işi, göz nuru, biricik, nadide bir zenginliktir.